Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir geri dönüşüm videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz yine süper bir geri dönüşüm ve bugünkü konumuzda günlük yaşantımızda kullandığımız bir konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar günlük yaşantımızda biliyorsunuz genelde evlerimizde terlik giyiyoruz veya ev botu giyiyoruz diyelim. Bunun üzerine bugünkü videomuz bunun üzerine düzenlenmiştir. Ee, bu videoda eskimiş e, hani ev botlarının tabanları zamanla aşınıyor biliyorsunuz. Konumuz hem bu hem de elimizde bulunan pazar bez, bez pazar çantaları var biliyorsunuz, günlük yaşantımızda artık poşet kullanmıyoruz. Bez e, torbalar eskiyor zamanla biliyorsunuz, aşınıyor veya kopuyor veya ayrılıyor diyelim. Bakın hep eskimiş bu. Elimde bir eskimiş var. Bu da zaten günlük yaşamımızda kullandığımız torbalardan bir tanesi. Bunlar da zamanla eskiyor arkadaşlar. Hemen konuya geçmeden evvel bugün yapacağımız bir süper geri dönüşüm konusunda hem elimizdeki ev botunun tabanını yenileyeceğiz hem de elimizde bulunan bez torbanın süper geri dönüşümünü konu alacağız. Evet. Hepsi bir anda, bir arada yaşayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi e, dediğim gibi bugünkü konumuz dediğim gibi yani hem ev botu tabanını yeniliyoruz hem de e, kullandığımız alı günlük alışverişte kullandığımız bez torbaların geri dönüşümünü ne şekilde kullanacağımızdan bahsediyoruz. Evet. Dedi, demiş olduğum gibi elimde bir ev botu var ve ev botu genelde zamanla tabanları aşınmış. Bakalım. Evet. Ev botu görüyorsunuz. Hepimizin ayağında, hepimizin kullandığımız günlük ev ve bunun tabanı eskimiş. Bakın. Oldukça rezalet ve bunu tekrar yenileme yapacağız. Ve bunun için elimize eskimiş bir bez torbasını kullanacağız. Evet, alışveriş torbasını kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Hemen konuya geçmeden evvel malzemelerden bahsediyoruz. Malzemelerimiz, toplu iğnelerimiz, ipli, iğnemiz, ipliğimiz, makasımız var. Bakın. Evet, kalem ve botumuz ve elimizde bir pazar çantamız var. Aslında bu masa üzerinde olmaz. Ben masanın üzerine bir çuval yaydım arkadaşlar. Ki size bunu başka yerde sunamam. Burada sunum yapacağım. Şimdi e, görmüş olduğunuz botu tabanını görüyorsunuz. Eskimiş. Gidip de hani para verip de tekrar botu almak, almak yerine bunu kendimiz de gayet güzel bir şekilde tabanını yenileyerek tekrar e, yaşama kazandırabiliriz. Bakın şimdi önce ben bunu buradan iptal edeceğim. Şunu iptal ediyorum ve bu kalıbı çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu önce bir söküyoruz. Bugün ayakkabı tamircisi gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Ama bugün ev terliği yapacağız. Ev terliği tamiratı, bakın. Görüyorsunuz değil mi ne kadar rezalet altı. Evet, bunu yenileme yapıyoruz. Şimdi bunu yenilemek için elimizde bir malzememiz daha var. Köpük kağıt. Köpük kağıt ve eskimiş bez torbası. Bakın şimdi ben bir tanesini zaten daha önce yaptım ve bunu kestim. Şu bez torbasını zaten görüyorsunuz. Bir de köpük kağıdımız var. Bunu tekrar göstereyim. Tabanı çıkardık arkadaşlar. Bu bez torbayı görüyorsunuz zaten. Eskimiş bir bez torba. Ve bunu şimdi buradan ikiye ayırıyorum. Sana bir iki tarafta eskimiş. Bakın çıkmış zaten. Bunu bu şekilde değerlendirerek ev botu tabanımı yenileyeceğim. Evet. Bunu buradan ayırıyorum.
Bu parçayı bakın herhangi bir yerden ayırabilirim. Temiz olan tarafını alıyorum. Evet. Bir tane de, evet kesiyorum. Evet, bana lazım olan kısmına kadar aldım ve gerisini bırakıyorum. Evet, gerisini şöyle atıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir parça ayarladım buradan. Şimdi elime botumu alıyorum. Evet, şu botu aldım elime. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunu aslında ters tarafından keseceğiz. Kumaşlarda genelde tersten biçkiler yapılabiliyorsunuz. Ben terzi olduğum için bunu böyle biliyorum. Evet. Şimdi botumu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şuradan kalıbını alıyorum. Bakın şimdi şöyle. Hatta aslında ben bunu şöyle yapacağım. Dipten. Çiziyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, e, bir on beş gündür kanala video yükleyemiyorum. Ama şimdi yepyeni bir, bir projem var. Önümde, önümüzdeki günlerde lütfen beni izlemeye devam edin. Çünkü yepyeni bir proje gerçekten harika oldu. Ve projeyi eğer kaçırmak istemiyorsanız kanalımı takip etmeye devam edin diyorum. Her zaman olduğu gibi abone olmayı düşünürseniz arkadaşlar yepyeni bildirimler alırsınız. İnanın bana önümüzdeki günlerde harika bir video ile projeyle gümbür gümbür geliyorum. Dediğim gibi bu projeyi kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olmaya devam edin diyorum. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, bunu buradan çıkardık. Biraz daha çizelim. Evet, bunu e, kalıbı aldım ben buradan. Evet, şunu siz tabi göremiyorsunuz ama ben bunu buradan keseceğim. Evet, e, biçtiğim kadar keseceğim şuradan. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle alıyorum. Evet, şöyle. Fazla kesiyorum çünkü içine bükeceğim ben bunu. Evet, şöyle alıyorum arkadaşlar. Ve şimdi önce bu parçayı çıkarıp sonra düzeltme yapacağım. Üzerinde tabii. Evet. Bakın şimdi. Evet. Şimdi bunu buradan atıyoruz. Ve şimdi elimde kalan parçayı düz, düzgünce bir tekrar kesiyorum. Düzeltiyorum uçlarını. Fazlalıkları e, kalsın diye uğraşıyorum çünkü içine bükeceğim yaparken, dikerken arkadaşlar. Evet. Şimdi düzeltmeleri yaptıktan sonra bakın şimdi. Evet. Şu düzeltmeleri yapıyoruz şu anda, görüyorsunuz. Kesilmişlerden devam ediyoruz. Evet. Düzeltmeleri yapmaya. Şimdi arkadaşlar. Evet. Burada düz görünüyor ama aslında düzgün düz değil. Şöyle bakarsanız eğer.
Evet, şöyle bakarsanız eğer devam ediyoruz. Tekrar. Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar bu kalıbı iyice çizgileri netleştirdikten sonra diğer kalıbı, diğer köpük kağıttan üzerine koyuyorum. Bakın şimdi taban yapıyoruz sağlam olsun diye. Ayağımıza giydiğimiz zaman ayaklarımız üşümesin diye. Bir de köpük ka- e, kağıt koyacağız ve ben bunu önce ilerleyeceğim. Bakın şimdi şöyle. Evet. Şöyle kesiyorum köpük kağıttan. Evet, şöyle alıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle. Ve şöyle kestikten sonra önce ebata kadar bir parça çıkartıyoruz. Evet. Sonra bu parçayı evet şöyle bunu da kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu bakın şimdi bunu içi kadar yapacağız. Yani bunun fazlalığını alacağız buradan. Tekrar büküyorum. Bakın şimdi şöyle. Şu fazlalık içindeki, yani şu kağıdın fazlalıklarını keseceğim. Kesmem için de şunları şöyle görüyorsunuz değil mi? Evet. Şu fazlalıkları, yani şu fazlalıkları alıyoruz. Çünkü içine bükeceğim zaman onun net olması gerekiyor. Şuradan şöyle belli yerlerden. Evet, şöyle. Şu fazlalıkları kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi. Evet, şu beyaz süngerin fazla kısımlarını aldıktan sonra arkadaşlar bakın şimdi. Evet. Çünkü bükeceğim zaman bu taban kalıbı olmuş olacak. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi. Evet, botumuzu elimize aldık. Ve şimdi bunları da tekrar çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bunu böyle yapıyoruz. Şimdi orta yerden. Evet. Kalıbı bozulmasın diye. Evet. Tabi burada tutturalım ki e, dikerken daha kolayımıza gelsin. Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız bakın. Evet, bunu botun alt kısmını görüyorsunuz. Böyle bu şekilde tuttura tuttura. Evet, bakın tabanına yerleştiriyoruz. Evet, botumuzun tabanına kalıbıyla beraber yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım.
Evet, şöyle geliyorum. Şimdi böyle bakın. Böyle büküyorum. Yani elimdeki torba parçasını bükerek kartonun içinde kalmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bakın. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar ve bunu şimdi dikme işlemini gerçekleştireceğiz. Evet. Şöyle. Bakın içe büktüğümde hemen göstereyim. Şöyle bakın. Ve tertemiz bir görüntü elde edeceğiz tabanımızı. Ve az önceki tabanla şimdiki taban arasında dağlar kadar fark oluşacak tabii ki. Evet. Ötekini daha önce yaptım. Şimdi bitirdikten sonra ikisini birbirine karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle. Uymayan tarafı varsa onu da ayarlayacağız. Evet, şöyle bakalım. Gerekli yerlerden belki oynamalar yapabilirim. Ya da yapmayabilirim. Evet, şöyle alalım. Evet arkadaşlar, ufak tefek aksaklar tabii ki çıkıyor. Şöyle. Evet, şöyle yapıyoruz. Hı. Evet, şöyle yapıyoruz onu da. Bakalım. Evet. Hı. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Botumuzun tabanı neredeyse hazır oluyor. Ve dikme işlemine geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, dikme işlemine geçeceğiz şimdi. Evet. Bakın. Evet, tabanımız neredeyse bitti. Şimdi elimize iğnemizi, ipliğimizi alıyoruz ve dikme işlemine başlıyoruz. Hazır iğnemiz, ipliğimiz. Evet, başlıyoruz dikme işlemine. Şu e, tabandan yer, evet buradan baş, arkadan kısmından başlıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakın. Beyaz iplikle çift kat dikiyoruz arkadaşlar. Normal dikiş ipliğini çift kat yaparak dikeceğiz arkadaşlar. Bu arada onu da, ondan da bahsedeyim. Ben size onu da göstereceğim şimdi. Evet. Çift kat arkadaşlar. Bakın şöyle. İpliğim çift kat olursa daha sağlam olacak. Bunu sakın unutmayın. Evet. Dikiyorum. Devam ediyorum dikme işlemine. İğneleri kurtarırsak tabii daha güzel olacak. O kesin. Evet. Devam ediyoruz.
Tabii taban sert olduğu için arkadaşlar zor, dikmede zorlanabiliyorum. Evet şöyle. Evet şöyle devam ediyoruz dikmeye. Ufak tefek arıza çıkabilir dikerken dikme işlemlerinde mutlaka. Evet. Bu şekilde dikiyoruz. Evet, bir yandan çıkartıyorum o iğnelerimi. Arkadaşlar görüyorsunuz tabanımız neredeyse bitmek üzere. Evet. Ve yeni bir bot elde etmiş oluyoruz. E-botunun tabanı yeniledikten sonra yeni bir bot elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu botu biz bir sene daha veya üç ay daha kullanabiliriz. Elimizden en azından dışarıya para vermektense kendimiz halledebileceğimizi düşünüyoruz. Elimizden geliyorsa arkadaşlar böyle şeyler yapalım. Hem eskimiş alışveriş bez torbasını dışarıya atmamış oluyoruz. Hem de e-botunu geri, gerisi geriye kullanmaya hazırlamış oluyoruz. Evet. Bakalım şöyle. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bitiriyoruz. Tabii bu bir aslında kunduracı işi. Ama biz bunu kendimizde yapabileceğimizi düşünüyorum. Evde eğer eskimiş bez torbası varsa atmayın. Elinizde, yani evde giymiş olduğunuz e, giymiş olduğunuz ev botlarınızın altını gayet güzel yenilemeyebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Neredeyse bitiyor. Evet.
Bugün günlük yaşantımızı ilgilendiren bir konuyla karşı karşıya kaldık. Evet, dediğim gibi lütfen kanalımı izlemeye ve abone olmayı unutmazsanız bundan sonraki video gerçekten çok dikkat çekici bir video olacak. Gerçekten e, yani şöyle söyleyeyim, dahice bir geri dönüşüm ve hiç bir yerde görmediğiniz bir video göreceksiniz. Hayretler içinde kalacağınız bir video yükleyeceğim. Lütfen beni izlemeye devam ediyorsunuz dediğim gibi. Bundan sonraki video harika bir video geliyor. Önümüzdeki haftalarda sanıyorum yükleyeceğim o videoyu. Harika arkadaşlar. Gerçekten çok harika. Hayretler içinde kalacağınız bir video olacak. Dediğim gibi lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Abone olanlar bu videoyu görecekler. Abone olmayanlar göremeyecekler diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, bir e, dikiş işlemi bitti. Dikim işlemini bitirmiş bulunuyoruz. Bu arada. Evet. Şimdi bu işlemi bitirdik arkadaşlar. Şimdi alalım bakalım. Şöyle alalım. Bir kere alalım bunları. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. Ev botu harika görünüyor. Evet. Bir tane daha yapıyorum. Baktık. Bak bunu daha, bakın daha önce bunu yapmıştım. Ve gerçekten yepyeni bir ev botunu tekrar geriye kazandırdık. Dediğim gibi eskimiş bez torbaları atmıyorsunuz arkadaşlar. Bakın eskimiş bez torbaları ne hale geliyor. Bunu da burada unutmayalım lütfen. Ve tekrar bu, şu maddi sıkıntılarda çok zor günler geçiriyoruz. Dediğim gibi elimizdeki bu imkanları lütfen değerlendirelim. Ve elimizde giymiş olduğumuz bot olabilir. Bot türü veya terlik türü. Botlar daha tabii uygun olur. Ve bunların altları yenilemede kullanalım diyorum. Evet, süper bir geri dönüşümde beraber olduk. Ne diyorum? Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Tekrar kendinize iyi bakın. Çünkü bir sonraki video hakikaten hayretler içinde olacağınız bir video olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın ki bu videoyla beraber olalım yeniden diyorum. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Lütfen maskelerinizi ve hijyenik temizlik e, olaylarına dikkat edelim. Maske, kolonya, dezenfektan e, yanımızda taşımayı unutmayalım. Lütfen daha çok dikkatli olalım ve koronavirüsü hep beraber yenelim diyorum. Hoşçakalın.